Terzi kendi söküğünü dikemez demek yeter mi? Ne kadar sık duyarız bu sözü, değil mi? Ve genelde ne zaman duyarız? Bir uzman kendi sorununu çözemediğinde, bir psikolog ilişkilerinde zorlandığında, bir öğretmen çocuğuna söz geçiremediğinde ya da bir yaşam koçu kendi hayatında çıkmaza girdiğinde, bir aşçı evinde yemek pişirmediğinde, bir direksiyon hocası eşine ya da çocuklarına araba kullanmayı öğretemediğinde gibi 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 bu şekilde uzatabiliriz. Sanki bu söz bir kalkan, bir sığınak gibi kullanılıyor hayatımızda. Bugün tam da bu sözü mercek altına alacağım. Acaba bu söz bize güç mü veriyor yoksa sorumluluktan kaçmamız için şık bir bahane mi sunuyor? Bu söz ilk bakışta kabul edilebilir gibi geliyor. Evet, herkesin kör noktaları olabilir tabii ki. Ama bu sözün altına sığınıp yıllarca aynı sorunun içinde debelenmek, gelişememek, kendine dürüst olamamak. İşte bu başka bir mesele. Bir psikolojik danışman olarak danışanlarımda çok sık gözlemlediğim bir şey var. Kendi hayatında değişim için harekete geçemeyen birey bir noktadan sonra bunu neredeyse normalleştiriyor. Sonra da üzerine şöyle bir açıklama, şöyle bir cümle ekliyor. Ama terzi de kendi söküğünü dikemezmiş zaten. Peki gerçekten öyle mi? Yoksa bu cümle bizi gelişmekten, dönüşmekten alıkoyan bir inanç mı aslında? Freud, Jung ve Adler bakış açısıyla bakarsak Freud'a göre bireyin içsel çatışmaları, bastırılmış arzuları davranışlarımızı şekillendirir. Belki de kendi söküğünü dikemeyen terzinin aslında dikmek istemediği bir söküğü vardır. Belki acıtır o dikiş. Jungsa gölge yanlarımızdan bahseder. Kendi yaralarımızla yüzleşmemek için terzi kimliğine sığınırız. Başkalarının söküklerini büyük bir maharetle dikerken kendi yırtığımızı görmezden geliriz. Çünkü görmek, değişmek zorunda kalmak demektir. Bu da çok da kolay bir şey değildir. Adler ise bireyin yaşam hedeflerine ulaşmak için geliştirdiği telafi mekanizmalarından söz eder. Belki de bu söz kendi eksikliğimizi meşrulaştırmak için geliştirdiğimiz bir telafidir der. Bu sözü çokça dile getiren insanların yaşamlarına biraz daha yakından baktığımızda çoğu zaman karşılaştığımız tablo şudur. Sürekli veren ama alamayan, başkalarının yükünü taşıyan ama kendi duygularına yer açamayan, başarıyı dış dünyada arayan ama içsel doyumu bulamayan insanlar. Çünkü terzi olmak çoğu zaman bir roldür. O rolün içinde kalmak güvenilirdir.
Tanıdıktır. Ama insan önce kendi söküğünü dikmeye cesaret ettiğinde gerçek dönüşüm işte o zaman başlar. Mevlana der ki, sen kendini küçük görürsün ama içinde koca bir alem gizlidir. İçimizdeki aleme bakmak, kendi yaralarımızı fark etmek ve onları onarmaya niyet etmek bir olgunluk işidir. Ben de insanım, ben de yaralıyım demek güçsüzlük değildir. Aksine bir erdemdir. Bunun içinden nasıl çıkabiliriz ya da bunu örtbas etmeye kalkışmaktan nasıl kendimizi alıkoyabiliriz? Kendine şu soruyu sor. Gerçekten mi yapamıyorum yoksa yapmaktan mı korkuyorum? Ama bu sorulara cevap verirken lütfen kendine dürüst ol. Mesela yazabilirsin. Birileriyle konuşup paylaşabilirsin. Dertleşebilirsin bir dostla. Sökük nerede? Neden orada duruyor? Ve yardım istemekten de korkma lütfen. Her terzinin kendi söküğünü dikmesi zor olabilir ama bu o söküğün hep açık kalacağı anlamına gelmez. Bazen başka bir terziye ihtiyacın vardır. Yani sen de yardım alabilirsin. Bu da tabii güçtür biraz ama başarabilirsin. Bir söküğü dikerken kendine sabır gerekir. Aynı şekilde kendinle yüzleşirken de. Yavaşla, acele etme, sadece fark et. Sonra harekete geçebilirsin. Söküklerin olduğunu kabul etmek erdemdir. Birey olduğunun ifadesidir. Olgun insan olduğunun ifadesidir. Kendine dürüst olduğunun ifadesidir. Kendini tanıdığının ifadesidir. Kendinden kaçmadığının ifadesidir. Mükemmel değiliz hiçbirimiz ve sen de mükemmel değilsin. Hani bir laf var ya aynı zamanda, mükemmel olmak zorunda değilim. Bunu söyleriz ya da bunu <laughs> söylersin ama yine de mükemmelmiş gibi davranmaya devam edersin ve yapamadıklarını, eksik ve yetersiz bulduğun yönlerini, taraflarını örtbas etmenin yolu olarak da terzi de kendi söküğünü dikemezmiş canım ya da o kadar kusur da kadı kızında da olsun deriz ya da dersin. Kusurlarınla, olduğun halinle, yetebildiğinle, yetemediğinle, yapabildiklerinle, yapamadıklarınla kendini kabul etme zamanındasın. Bunu ne kadar başarırsan o kadar kendinle barışık olacaksın. Bunu ne kadar başarırsan o kadar özgüvenin artacak, özdeğerin artacak, öz şefkatin artacak, öz denetimin ve öz yönetimin artacak aslında. Ve bunların totali de seni olgun insan, kamil insan ve birey dediğimiz hale gerçekten dönüştürecek.
Terzi kendi söküğünü dikemez sözü bir başlangıçtır aslında. Bu açıdan bakarsan kendini fark etmek için bir çağrı. Bunu söylediğin anlara dikkat et. Bunu hangi konularla ilgili söylüyorsan o konuyu dikmeye, tamir etmeye gayret et. Ama orada kalmak, o söküğe yıllarca dokunamamak, gelişimi reddetmek olur. Bugün bu kaydı dinledikten sonra kendi içindeki küçük bir söküğe şöyle bir göz atmanı istiyorum. Belki de sadece bir ilmek yeter onarmak için. Ve unutma, kendini onarmaya başlayan insan dünyasını onarmaya başlar. Yani dünyayı onarmaya başlar. Kendi dünyanı onarmaya başladığın bir gün olsun senin için. Sevgiyle kal, hoşça kal.